Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Rusya'ya resmi ziyarette bulundu. Başkent Moskova'da gerçekleşen görüşmede ikili ilişkilerin gelişmesi için beklentiler ve bölgesel işbirliğinin güncel konuları değerlendirildi. Devlet başkanları görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenlediler.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Rusya'ya resmi ziyarette bulundu. Tokayev, Rusya Federasyonu ziyareti kapsamında Vladimir Putin'le görüştü. Görüşmede ikili ilişkilerin gelişmesi için beklentiler ve bölgesel işbirliğinin güncel konuları değerlendirildi. Kazakistan ve Rusya Cumhurbaşkanları arasında yapılan müzakereler sonucunda 11 anlaşma imzalandı. Görüşme sonrası devlet başkanları ortak basın toplantısı düzenledi. Tokayev müzakerelerin çok kapsamlı ve verimli geçtiğini açıkladı. Putin, Rusya ve Kazakistan arasındaki ilişkilere değindi ve bu ilişkilerdeki potansiyeli ekonomi alanında da kullanacaklarını belirtti. Ayrıca geçen yıl ikili ticaret hacminin %34 yükselerek 26 milyar 500 milyon dolara ulaştığını açıkladı. Putin, Tokayev'i Haziran ayında yapılacak St. Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu'na ana konuklardan biri olarak katılmaya davet etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı ziyaret kapsamında Rusya Başbakanı Mihail Mişustin'le de görüştü. Mişustin'le yapılan görüşmede varılan anlaşmaların pratikte uygulanması konuları ele alındı.
Rusya Devlet Başkanı Putin, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'i ağırladı. Sıcak bir atmosferde geçen görüşme Putin'in Macron'la olan mesafeli görüşmesini akıllara getirdi. Putin, Macron ve Avrupa Birliği'ne mesaj verdi yorumları yapıldı. Kremlin, iki liderin mesafeli görüşmesinin ardında Macron'un koronavirüs testi vermeyi reddetmesi olduğunu açıkladı. İddiaya göre Macron, Rusya'nın DNA bilgilerini ele geçirmesinden endişe ettiği için test vermeyi kabul etmedi.
Tebessüm eden bir yüzle karşıladı, tokalaştı, hatta sarıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'i böyle karşıladı.
Сердечно приветствую вас в Москве.
İki lider yan yana oturdu, samimi pozlar verdi. Tokayev'e yönelik sıcak karşılama Kremlin'de birkaç gün önce yapılan Putin-Macron görüşmesini akıllara getirdi. Nitekim o görüşmenin ardından konuşulan Putin'in Macron'a olan soğuk tavrı olmuştu.
Have a good trip.
Very good.
Rus lider Macron'un ne elini sıktı ne de yan yana bir fotoğraf verdi. İki lider metrelerce uzunluktaki bir masanın iki yanında oturdu.
Putin basın toplantısının ardından konuğunu beklemeden salondan hızla ayrıldı.
Спасибо. Je vais par là.
Putin'in bu tavrı Macron'a ve Batı'ya net mesaj olarak yorumlandı. Ancak Kremlin Macron'la uzun masa tartışmalarına son noktayı koydu. Kremlin sözcüsü Peskov, Macron görüşme öncesi koronavirüs testi yaptırmadığı için sosyal mesafe kuralları uygulandı dedi. Uzun masanın da sosyal mesafe gereği kullanıldığını ifade etti. Reuters haber ajansı da Macron'un PCR testi vermemesine ilişkin bir iddiaya yer verdi. Haberde test verilmemesinin sebebi olarak Macron'un DNA bilgilerine Rusya'nın sahip olma ihtimali gösterildi.